Bakıyorum da bir ayağın çukurda mühendis bey.
Ne oluyor? Yaraladınız yetmedi. Şimdi de ölümle mi tehdit ediyorsunuz?
Bizde tehdit var, ısrar yok.
Hayırdır komutanım? Sizi de mi geçmiş olsuna?
Hayır da siz hayırdır? Ne bu, baskın mı?
Komutanım geçmiş olsuna geldik. Kardeşimize yapılan eylemden ötürü hicap duyduğumuzu sözlü değil, fiili olarak da belirtmek istedik. Hem tatlı da getirdik.
Durun! Tatlıda fare zehri olabilir.
Ya ne yapacaktık? Senin için insan zehri mi koyacaktık?
Sizin o arkadaşınız yüzünden iş göremez raporu aldım ben.
İş mi görüyordun ya? Boş boş gezip entrika çeviriyordun arkadaş.
Bakın, lütfen beni yanlış anlamayın. Ben sizi arkadaş olarak görmüyorum. Ben sizi tehdit olarak görüyorum.
Uzaklaştırma kararı almak ister misiniz?
Biz uzaklaşma kararı aldık zaten komutanım. Bu şahıs ziyaret isteğimize olumlu cevap verip şimdi de tuzak kuruyor. Aynen altın gömdüğü gibi. Müsaadenizle.
Şahin! Üçünüzden birini bir daha bu evde görmeyeyim. Eğer görecek olursam direkt işlem başlatın.
Nasıl insanlar böyle komutanım?
Biz bu emir komutan zincirini kıramayız. Emirin ağzından da laf alamayız. Herif anasının merceği. Çok uyanık.
Bu emirin üstüne benzin döküp sorgulayalım abi ha.
Adam petrol mühendisi, benzin konuşturmaz. Elektrik verelim. Yani alternatif enerji ya, yani o hesap.
Ben Reyhan'la görüşeceğim. Siz dükkana geçin ve çayın yanında o tatlıyı tüketin. Harekete geçmeyin, beni bekleyin.